Merhaba, ben Zeki Güven. Zekice Gelişiyorum'a hoş geldiniz. Kaygıdan Özgürlüğe. Hayat ve yaşamak güzeldir diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Hayat bundan yüz binlerce yıl önce de güzeldi, şimdi de güzel. Fakat bu güzelliği kimler görebiliyor? Yaşam içinde sürekli ileri doğru hareket ediyoruz. Bu ilerlemede sadece yaş almak değil, yaşam kalitemizi de ileriye taşıyoruz. Bu sırada bazı sorunlarla karşılaşıyoruz ve ayakta durmakta zorlanıyoruz. Yeni bir araba, yeni bir ev eşyaları ya da yeni kıyafetler. Bununla birlikte yaşam hızlanıyor ve yetişmek için hazır gıdalarla yaşam içinde sürekli koşturuyoruz. İnsanoğlu kimi zaman bu hıza dayanamıyor ve kaygı, korku, endişe, tedirginlik ve sıkıntı gibi durumlar ortaya çıkıyor. Bazen elimizdekileri kaybetmekten, bazen de elimizde olmayanlar için üzülüyor ve strese giriyoruz. Çağımızın en çok konuşulan rahatsızlıklarından biri de kaygı bozukluğu ya da diğer adıyla anksiyete bozukluğu. Peki nasıl kurtulacağız bu durumdan? Kaygı yaşam içinde sürekli karşımıza çıkmaktadır. Yetişmesi gereken işlerde, sağlıkta, parada veya sınav öncesinde sorunlarını düzene sokmamış insanlarda bile ortaya çıkar. Bunun bir basamak sonrası ise bu durumları sürekli ve aşırı bir şekilde yaşamaya dahil edip, yaşamla uyumlu olmayan bir endişe durumu söz konusu olur. İşte buna anksiyete bozukluğu denilmektedir. Sizin de yaşamınız içinde kötü bir şey olacakmış hissi, her şeyden şüphe duyma, sürekli endişeli olma gibi durumlar varsa bu yazıyı sonuna kadar okuyun. Anksiyete bozukluğu yaşayan kişiler hem ruhsal hem de fiziksel anlamda sürekli gerginlik yaşar. Peki nedir bu durumun belirtileri? Sinirli, gergin, huzursuz hissetme, kötü bir şey olacakmış gibi hissetme, panik duygusu, kalp atışlarında hızlanma, nefes alış hızlanması, terleme, ellerde titreme, kendini zayıf, güçsüz hissetme, odaklanmakta güçlük, uykuya dalmakta güçlük, mide problemleri, hazımsızlık, kaygıyı kontrol etmede güçlük, endişelenme hissi. Evet, herkes endişelenebilir. Önemli olan endişelerle baş etmek ve onlardan etkilenmemektir. Sürekli endişelenen insan hiçbir şeyden zevk almaz. Ne uyumak, ne yemek yemek, ne cinsellik, ne de başka bir şey. Bu durum üzüntülere sebep olur. Hem vücudu hem de zihni yorar ve tıbbi rahatsızlıklara neden olur. Peki bu durumdan nasıl kurtulabiliriz?
Huzursuz zihni sakinleştiren ve enerjiyi yapıcı, olumlu, faydalı ve yaratıcı kanallara yönelten en iyi metot orijinal yoga sistemi teknikleridir. Tıbbi ilaçlar kişiyi kendini iyi hissettirebilir fakat kalıcı bir iyileşme sağlamaz. Bunun için orijinal yoga sisteminde kullanılan gevşeme ve nefes teknikleri sizi bu durumdan kurtarabilir. Çünkü bu kadim nefeslerle nefes derinleşip yavaşlar, sinir sistemi gevşer, duygular yatışır ve kalp atışları dengelenir. Yine bu sistemdeki derin gevşeme teknikleriyle beraber konsantrasyon ve meditasyon teknikleriyle gerginlik giderilir, kişinin kendini sevmesi ve olduğu gibi kabul etmesi kolaylaşır. Zihin kontrol edilir ve odaklanma gelişir. Orijinal yoga sistemi teknikleriyle beden, zihin, ruh bütünlüğü sağlanır ve farkındalık artar. İnsan beynini olumlu etkileyen bu tekniklerle neşe ve huzur hali ortaya çıkar. Bu teknikte uygulanan duruşlarla melatonin ve serotonin hormonlarının üretimi artar ve kişi kendini iyi hisseder. Teknikler düzenli uygulandığında depresyon kelimesi hayatınızdan çıkar. Huzurlu bir zihne, içsel sükunete ve mutluluğa ulaşırsınız. Özgürlük elinizde. Sevgilerimle.